Evet Tayfun abi, on beş gün önce bizden bir bidon aldın. Şimdi üç bidon aldın. Ee,
Üç değil, e, esasen beş tane aldım. Bir tanesini hediye yaptım. Bir tanesini kendim kullandım. Üç tane daha getirmeni söyledim kardeşim sana. Bir kere ben şeker hastasıyım her şeyden önce. İlk başta biraz böyle şey oldum ama sonra <clears throat> bir taneyi bitirdikten sonra ya bir kere her şeyden ziyade çok gerçekten zinde tutuyor. Yani bir enerji e, veren bir şey. E, ve ben bunu sadece sabah mesela aç karnına, akşam tok karnına içerken aynı zamanda da artık gün aralarında da bunu içmeye başladım. E, Böyle de bir e, güzel tarafı var.
Çok güzel.
<clears throat> Yani ben e, şekerin bana vermiş olduğu o e, enerji kaybını e, ya da e, efor düşüklüğünü e, gün içinde yaşıyordum. Yani inişli çıkışlı. Ama ya hakikaten e, yani şu saatte bile bu kadar konuşabiliyorsam herhalde bunun etkisi var diye düşünüyorum yani ben.
Tamam abi, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz kardeşim. Yapandan Allah razı olsun.
Sağ ol abi, sizlerden de Allah razı olsun.